Her tarafını saman etmişsin be oğlum ya. Evet arkadaşlar, yeni günden herkese merhaba. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. İneklerimize, koyunlarımıza baktık, hayvanlarımıza sağımlarını yaptık. Kendimize de baktık, kahvaltımızı da yaptık. Bugün ne yapacağız? Bugün silaj paketleriz. Ee, paketli silajlarımız bitti. Ee, bir yirmi otuz torba bir silaj paketleriz. Kışın burası çamur olduğu için e, zorlanıyoruz silaj getirmekte. O yüzden tek günde paketleyip buraya getiriyoruz. Bakımlarımızı burada yapıyoruz. Silaj paketleriz. Kepçe kamyon işe gitti. Oraya götürebilirim belki sizi. Koyunların altını temizleyecektik bugün ama kepçe gidince artık bugün mü olur o veya yarın mı olur ona bakacağız. Ee, kuzu, kuzulamaya başlayan koyunlarımız var. Onlara ayrı bir bakım yapacağız. Tavuklarımızı salarız. Ee, onlar bir gezinsin. Bugün böyle geçecek. Zaten siz de hepsinde bize şahitlik edeceksiniz. Hadi geçelim o zaman.
Hadi lan. Hadi oğullar hadi.
Ne yapıyorsun şimdi?
Kuzularımıza bakacağız abi.
Analı kuzumla kuzu şeyleri, kuzularla analar ayrı.
Ayarlar.
Onlara ayrı bir bakalım. Ondan sonra döneriz. Şey getir. Hazırlanacak. Yemli şeyini de hazırlanacak.
Analı kuzularımız bol yesin.
Kuzular yeni doğduğunda bir yalak yapmıştık. Onu kırmış durumda. Şimdi bir onu tamir edelim. Analar ve kuzuları ayırıp e, ayrı bakacağız. Heh. Bakalım. Şimdi o yanında.
Ara şey koymuyor muyduk bunu?
Bu araya mı koyalım?
Evet, bu bacaklar.
Onu şöyle çakabiliriz.
Evet. Çivileri dışarıya çıkar. Daha iyi olur. İyi oldu.
Bunu da getirdim. Bunlar da ikizlerimiz.
Evet arkadaşlar, bunlar e, yeni kuzularımız, bu senenin kuzuları. Çok yani bembeyazlardı ama yağmur, kar, çamur derken kuzuların renkleri bayağı bir değişti. Anneleri de dışarıda bağırıyorlar, şimdi onları da getireceğim. Bunların annelerini getireceğiz.
Hadi getir bakalım. Yürü.
Şu ikisi ikiz, bunlar tek doğum. Üç tane anne gelecek buraya. Onların bakımları öğlen burada ayrı. Ee, Hasan da onları getiriyor şimdi. Ee, biz koyunların bakımını sabah ineklerle beraber bir veriyoruz. Öğlen bir daha bir posta, anaları ayrı, diğer koyunlarımızı ayrı. Akşam ineklerle beraber bir daha üç posta olmak üzere bakıyoruz koyunlara. Şimdi bunun karı ne? Karı bunlarla oynamak işte. Yani bu ticari bir amaç güderek para için yapılan bir iş değil. Koyunun güdümü olmazsa para kazanmaz derler bizde. Doğru söylüyorlar.
Anne geliyor.
Yani bizim karımız da bunlarla oynamak. Yani koyuna biraz hobi amaçlı bakıyoruz. Zaten bir taneyle başlamıştık biz koyuna. Şimdi on yedi on sekiz tane koyun oldu. Çoğuna da zaten şey, çok çok da sattık, satılan da oldu içinde, kurbanda giden de oldu.
Alın bakalım gel. Gel. Gel.
Yani bereketli bir iş arkadaşlar bu iş. Üç ana değil mi bu?
Evet.
Onu bir daha aç, onu bir daha çağır. O da gelsin.
Gel kızım. Gel.
Şimdi anaları da buraya alıp kapılarını kapatacağız. Diğer koyunlarla ayıracağız. Yani biz bu şekilde bakıyoruz. Bu şekilde öğrendik. Varsa şu şekilde yapsan daha iyi olur diye aşağıya yorumlara yazabilir.
Vay seni haylaz vay. Videodasın, yaptığın hareketlere bak. Koyunlar yemde, kuzular kuruda. Onların keyfi yerindeyse bizimki de yerinde. Buradan çıkabiliriz artık. Şimdi eve geçeceğiz. Babam depoya gelecekmiş. O evdeydi. Onu depoya getireceğiz. Annemi kursa bırakacağız. Ee, bir de kardeşlerim yeni bir yatak almışlar. Kendi yatakları boşa çıkmış. Onları depoya getireceğiz. Köşede bir odamız var. O köşe odayı da zaten beraber yapar toparlarız. Orası için. Demirlerini getirdim. Yatakları kalmış sadece. Onları da getirdik mi işlem tamam mı Hasan?
Tamam abi.
Bunları falan al Hasan, bırak. Bu normal mısır sılajı. Bu da küf tutmuş. Şu ortada bir çizgi halinde şöyle e, küf tutuyor sılaj. Az bir ilerleyince küf bitiyor aslında. Ama daha sonra tekrar orada bir küfleniyor. Yani zaten büyük işletmelerde beton silo olunca e, bu sılajda küflenme az oluyor. Ama böyle yere serdiğiniz zaman bir küflenme her sene yaşadık biz. Hiç olmadığını görmedim yani. Her sene bir küf olayı yaşadık. Bugün biraz, bu, bu sene biraz daha az. Şu sadece bir hat çizgide oluşuyor. Bunun da nedenini bilen varsa yorumlara yazsın. Yani ne yapabiliriz bununla ilgili? Bu sılajın çiğnenmesinde bir sıkıntı yok. Dirgen veya kürek geçmiyor sılaca. Yani çiğnenmesi güzel. Ee, alt tarafta bir çürüme yok topraktan gelen desek. Yukarı katmanda da bir çürüme yok. Sadece yukarı katmandan bir on santim aşağıda bir çizgi halinde bir çürüme var. Bunu çözemedik. İlacını da yaptık. Yani erken şey olsun diye. Ama sılaj biraz erken açıldı. Yani sılajın açılımı biraz erken oldu. Şunda zannetmiyorum o sıkıntıyı yaşayacağımız şu stokta. Ama bu stokta, bu girişte bu sıkıntı var.
Hayırlısı bakalım. Dediğim gibi bildiğiniz bir şey varsa bununla ilgili yazarsanız sevinirim.
Değerini bilen bu adam salak değil.
Sılajda şey, sılaj mıydı bunun adı?
Ya vallahi yattı.
Süper miydi bunun adı?
Sıraç.
Sılajları da gömüyoruz da geri kalkıyoruz işte.
Bak demiyor ki Ayşe niye?
Kokusu güzel ya.
Olsun adam sormaz da.
En son şu kalan köşe yeri de atıp bitireceğiz. Zaten otuz çuvala yakın yaptık. O tarafa doğru çekiyoruz. Burayı da şimdi kapattık mı bir beş altı gün açmayız. Ee, bakalım şu küflü olan yerleri işte deneyimliyoruz. Yani böyle kapatınca acaba şey oluyor mu? Bayağı kurtardık. Yani bayağı kötü durumdaydı. Şu anda o kadar fazla bir küf yok. Sadece küf dediğim yer işte şöyle. Bazı yerlerde bir şerit halinde olmuş. Buralarda yok mesela. Şurada bir hafiflik var. Sılajımız da bu şekilde. Yani iyi bir sılaj. Ama şu taneler mesela patlamamış taneler. Bu yine biraz su götürür. Yani içi şu beyazlığı gözükmesi lazım. Özellikle sılajın içinde dağılması lazım ama bunda o olmamış. Taneler patlamamış yani fazla. Ya şunlar filan. Hayvan bunları sindirir ama şu tane mesela şu. Bakın bu yediği gibi yediği gibi bu gider ya.
Oğlum. Ablam.
Hiçbir yararı faydası olmaz.
Bana bak.
Hayvanın dışkısıyla geri dışarı çıkar. Değil mi oğlum? Değil mi bir tane battın iyice sen de be. Bu da bizimle beraber çalışıyor işte burada.
Bu arkadaş tanıtmadım. Bu da Musa. Ee, kepçeyi kullanır. O da kepçede geldi. Bunlarla özel videolarda göreceksiniz zaten. Şu kamyonun üstündeki şu kepçe. Bunun operatörü de Musa. Namı değer Hayta var.
Evet.
Son bir şurası kaldı. Burayı da bitirip geçeceğiz. Bu paketlerden aldık. Oraya çekiyoruz bunları. İçinde bir herhangi çürüme yaşamadık. Bu paketler bir nevi kurtarmış oldu bizim sılajımızı yani. Yoksa biz her gün şu yoldan götürmemiz lazım. Çok çamur. Buranın çamurunu da hiçbir şekilde kışın kurutamıyoruz. Yani çakıl ser diyebilirsiniz ama yok. Yani olmuyor. Şu şu kepçenin öbür kepçenin şu öbür kepçenin arkasında bir logar attığı için bir kanal kazdık. Yani altında, toprağın altında bir yirmi yirmi beş santimlik çakıl tabakası var. Buraya çok aşırı bir çakıl serdik ama yutuyor toprak. Yani çakılı yutuyor, çamuru dış, yukarıya çıkartıyor. Yazın bir sıkıntımız yok. Gerçi yazın da toz sıkıntımız var ama işte buralar bir şekilde toparlanacak yani. Ve bunların hepsinde siz yanımızda olacaksınız. Bizleri göreceksiniz. Hasan çek Hasan.
Sen ne çekiyorsun?
Evet, Musa şimdi işe gidiyor. Bir başka ahıra gidecek. Oranın gübresini temizleyecekler. Buradaki işi bitirebilirsek ben de o tarafa geçip bir video almaya çalışacağım bakalım. Arkadaşlar şimdi buradan o sılajları indirdiğimiz yere kadar Hasan'la bir yarış yapacağız. İlk giden kazanır. Ama bunun bir ödülü cezası var. Ne olsun?
Kokoreç.
Tamam, kaybeden
Kokoreç ısmarla.
bana ve Berat'a. Mini'ye.
Kameraman.
Mini'ye ve bana kokoreç. Bu doymaz. Neyse tamam, kokoreç. Tamam ama sen Berat şeye geç. üçe kadar say. Biz başlayalım.
Kokoreçimizi de yiyelim. Bir, iki, üç.
Kazandım. <laughs> Ben kazandım. Kokoreç alırız ha. Gerçi sen alacaksın, yine benden çıkıyor.
Tamam abi.
Neyse. Hesabını oynayalım. Hadi.
Tamam.
Çek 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 çek. Şimdi kokoreç mokoreç oyun. Sılajı bitirttirdim. Yoksa biter mi dünyanın işi?
Yorulduk değil mi lan Berat?
Bir otuz torbaya yakın çektik. Bayağı bir işi hallettik. Bu bize yaklaşık bir altı yedi gün yeter herhalde. Hasan, saat daha erken bir on daha çekelim mi? On torbada. <laughs> Şaka hadi şaka.
Ah.
İçeri geçin hadi, sobaya ısının.
Hadi götürün o zaman.
Bu hemen gelir adama bu. Gerçi bunlar da hiçbiri öyle kaçmazlar da. Hayvanların hiçbiri şey yapmıyor. Yani kaçmazlar, çekinmezler aslında. Bence yorucu bir gündü ama güzel, eğlenceli geçti. Bayağı bir işi hallettik diye düşünüyorum. Yani bayağı bir iş derken bu yaz geldiği zaman halledeceğimizin işlerin yanında hiçbir şey de. Yani şu havada üç kamyona yakında gübre gitti. Bu hava için iyi yani, güzel.
Bu videoyu da burada sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoların altına yorum yapmayı unutmayın. Çok daha güzel videolar gelecek inşallah. İleride bu videoları izlediğim zaman, şu az izlenmeleri gördüğüm zaman, hatta bu işe YouTube'a video içeriği üretmeye başlayacak arkadaşlara da bir moral olur inşallah bu video. Yani ileride büyüdüğüm zaman bu videoyu izleyenler şu sözümü unutmasın. İnandığınız hiçbir şeyin olmama ihtimali yok arkadaşlar. Ben inandım. Bir yola çıktım. İnşallah sizin desteklerinizle de bu yol güzel bir sonuçla sonuçlanacak. Burada bir cümle eksikliği oldu ama olsun. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videoda büyük ihtimalle yarın her gün video çekmeye çalışıyorum. Ama bu tahminim haftada üç video falan olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bitti Hasan.
Hı?
Bitti.
Bitti.
İneklere bakılacak şimdi.